Hayır hayır, buraya giriş yok.
Bebek. Nasıl giriş yok buraya? Küçük bebek nerede?
Hayır, buraya giriş yok.
Nerede küçük bebek?
Orada.
Aa, küçük bebek ama orada. Neden böyle hapiste bu küçük bebek?
Hapise kapattık onu.
Aa, polis bey, acaba giremez miyim hiç?
Giremezsin.
Tamam peki o zaman ben çıkayım gideyim buradan.
Bu minik bebek ne yapıyor? Küçük bebek bunlar senin için değil. Senin elindekine bakıyor. İçeri gidiyoruz. Yürü bakayım. Artık çıkma vakti. Ne mi gittin sen oraya? Artık burada duracaksın küçük bebek. Ben seni koruyacağım. Hayır küçük bebek, bunlar senin için değil. <laughs> Sen ne yapıyorsun küçük bebek öyle? Ben sana göre değilim. Hadi gel, ben seni oyun odana götüreyim.
Cim, Niloya hangi evdeydi? Restoranta git demiştik. Nereye gitti Niloya? Şurada mı? Dur bakayım. Şuraya bakayım. Niloya, neredesin? Bura kilitli. Bakayım. Ay bura değil. Aa, Niloya nerede?
Kesin burada.
Nerede annem? Restoranta gideceğim demişti Niloya. Orada mı diyorsun? Emin misin burada olduğunu anne? Orada mı? Ha ne böyle? Nerede Niloya? Aa, Niloya ne yapıyorsun burada? Karnım çok acıktı. Ama Niloyacığım burada yemek yenmez. Gel bakalım. Gitmek istiyorum ben. Gel buraya gel. Tamam. Efe abin tutsun seni. Restoran Bilmiyorum Niloya'cığım, bilmiyorum. Bekle, Efe abiyle birlikte gideceğiz şimdi, sana yemeği yedireceğiz. Efe abi dikkat etsin, kaymasın. Düz dursun. Efe abisi dur, geliyorum ben de.
İkimiz de tutarız Niloya.
Evet Niloya dikkat et. Niloya şimdi yemek yemeye gidiyoruz, tamam mı? Korkma, biz seni yemek yemeye götüreceğiz. Tamam Efe abi bana sarılsın, çok üşüdüm. Sarıl anneciğim, sarıl ona. Çok üşümüş Niloya, hadi gidelim, yürü. Yürü gidelim. Ay anneciğim dikkat et, karlar var burada, karlar. Yürü restoranta gidelim de yemek yesin. Soğuk ya hava, üşüdü. Bekle anneciğim bekle, elini tutayım ben, bekle.
on lira, araba çeşitleri on lira. Araba çeşitleri on lira.
İyi günler.
Efendim, iyi günler.
İyi günler.
İyi. Geliyorum.
İyi günler. Ben araba almak istiyordum da. Acaba çeşitleriniz var mı?
Bunlar.
Bakabilir miyim bir? Çeşitlerinize neleriniz var?
Şu ma şu mavi e,
Pembe araba var, turuncu traktör var, sarı var, motor var. Aa, motorunuz da varmış, çok güzel.
şu araba çok
Bu robota mı dönüşüyor acaba? Evet, bu robota dönüşüyormuş.
şu araba çok hızlı gidiyor ama.
Bakayım.
Turbosu var araba.
Çok güzelmiş. Diğerlerine de bakayım. Polis arabası var. Acaba oğlum hangisini istiyor? Bir tane burada eskitme araba var. Kapısı açılıyor mu acaba? Evet, kapısı da açılıyormuş.
Hepsinin neredeyse kapısı açılıyor.
Bu sesi var mı? Yok, sesi yokmuş. Sesli araba yok mu hiç acaba? Ambulans var.
Var. Polis arabası.
İtfaiye var.
Sesli araba ben biliyorum.
Peki bu Range Rover ses çıkarıyor mu? Ses çıkar.
Bir de açılıyor.
Aa, süpermiş.
Bagajı da açılıyor.
Bakabilir miyim? Çok güzelmiş gerçekten. Çok beğendim. Aa, bir tane tır var. Onun içine arabalar mı koyuluyor? Açılıyor mu kapakları bunun?
Açayım.
Alttan mı açılıyor acaba? Altta. Aa, tutma yeri var.
Bir de bunu
Süper. Çok beğendim onu da. Açılmıyor sanırım o.
açılıyor ama.
Şu an açamadınız. Peki şunda var mı açılan bir yer?
Kapı.
Kapıları mı açılıyor? Bakabilir miyim? Evet. Bu bunun özelliği ne?
Bu, bu asker aracı.
Aa evet, şurada ne var böyle?
O çıkıyor.
Gerçekten mi?
Ama çıkartamıyorum şu an.
Evet, şu an çıkaramadınız. Ben de fark ettim.
Hem daha pahalı arabalar var.
Bu?
Ferra Ferrari var.
Aa, bu da robot oluyormuş. Aa evet, bir tane de Ferrari'niz var.
Bir şey diyeceğim.
Evet buyurun.
Bu
Dinliyorum sizi satıcı bey.
bu da Bu da robot.
Aa, o da çok güzelmiş. Evet, robota döndü. Peki araba haline bakabilir miyim? Çok güzelmiş. Gerçekten beğendim hepsini. Peki bu polis arabası? Bu da ses çıkarıyor.
Lambo
Işıkları yanıyor.
Lamborghini var. Lamborghini'miz var.
Hep vay, o da çok güzel. O zaman ben fiyatları ne kadar acaba beyefendi?
on T L.
Hepsi mi on T L?
Hı hı.
O zaman ben bunların hepsini alıyorum.
Ne? Hayır.
<laughs> Şaşırdınız mı? Bir sürü param var. Hepsi benim olsun bunların. Olur mu?
Hayır. Bir tane alın.
O zaman
yüz lira yaptım.
o zaman şöyle yapayım.
yüz lira.
Yaşındadır ya bunda helvacının kızında. Bunu alıyorum.
Ama daha pahalı arabalarımız var. Daha ucuz arabalar var.
Ben bunu aldım beyefendi. Kabul müdür? O zaman parasını ödüyorum. Kabuldür bence. Parasını ödüyorum ve ben bu arabayı alıyorum sizden.
Kabul değil. Çünkü bu robota dönüşen robota dönüşenler böyle gidiyor.
Buyurun parasını. Ben böyle olmasını kabul ediyorum. Buyurun parasını.
Kaplumbağa gibi gidiyor. Ama ne?
Hayırlı işler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.